Oha, böyle bir film yok, hayır.
Var canım, anlatamıyorum diyorsan o başka.
Anlatırım ya. Yerli mi yabancı mı?
Yerli aşkım, saçmalama.
Ay, nereden bileyim ya, manyak mısın?
Of, hadi 3, 2, 1, başla.
5. Yerli.
Yerli.
Yerli. Bir. Birincisi. Yaralısın.
Bayıldın.
Ölü. Ölü bir kadın.
Buldum. Ölü Ozanlar Derneği.
Hayır değil.
Ya konuşmak yok.
Ne?
Süre oldu.
Ne çabuk süre oldu. Ne çabuk.
Olamaz, olmuş olamaz.
Bak kızım doldu işte.
Neymiş kızım peki? Neymiş söyle de bilelim.
Şeydi.
Ne?
Ne? Ölü bir kadının evrakının şeysi, neyse.
Hayır efendim. Ölmüş bir kadının evrakı metrukesi.
Yuh. Sen bunu iyi yaparsın.
Bu ne ya? İyi izle bak. Bir kere de anlatacağım.
İki kelime. Yabancı.
Kadın mı? Tamam, başka? Dansöz müsün?
Kıratıyorsun.
Kızım ağzını topla bak.
İkincisi o zaman. Tamam. Evet.
Yazıyorsun. Bir şeyler yazıyorsun.
Ne?
Görüyorsun.
Okuyorsun.
Dansözün.
Bir. Evet.
Of. Şey, kol kası.
Kol.
Ne? Şey o, kas, biceps. Yok, triceps.
Gökçe.
Anne, ne yapayım? Şey, ne o kaslar? Çok çalıştın, terledin. Baklava yaptın, ne yaptın?
Beden, beden.
Ay.
Süpermen.
Uzun boylu, kaslı, yakışıklı.
Kuvvetli, erkek, güçlü.
Ay, romantik, duygusal, düşünceli. Ne? Ne bilemedim.
Süre bitti.
Nasıl bitti? Bitemez, hayır.
Anne,
Bilecektik, tam bilecektik.
Ben Demir ya, Demir. Allah Allah.
Lanet olsun ya. Şunu nasıl bilemiyoruz bir kelime ya?
Ay, Demirli Bahçe'yi sordunuz sizi gidi.
Ne ya? Komik mi? Hayır, mümkün değil, olmaz. Hayır.
Yapma, kurban olayım yapma bak.
Hadi bak ya, süreyi başlatacağım.
Bir dakika evladım bak, eğer bilirsen öne geçeceğiz. Kurban olayım pes etme ya.
Ay babacığım, gerçekten yapamam, olmaz.
Yapamam diyor ya.
Yaparsın.
Olmaz, hayır olmaz, hayır.
Hadi kızım, hadi yap.
Tamam Gökçe, bir dene.
Hadi ama ya, başlatıyorum süreyi.
Öldüreceğim kızım sizi. Bittiniz siz, bittiniz. <laughs> Evet.
Hadi başlatıyorum. 3, 2, 1 başla.
İki kelime. Yabancı. Evet yabancı. Birinciyi anlatıyorsun.
Sen.
Bir kadın.
Ya ne kadın anne ya, kadın mı dedim?
Niye kendini gösteriyor?
Ya abla konuşmayacaksın.
Ya of tamam.
Anladım, sen gidiyorsun.
Ben nereye gidiyorum baba, bir dur.
Ya konuşmak yok dedik.
<laughs> Ya tamam şey, dur bir dakika. Of. Şey şimdi.
Sen.
Yuvarlak.
Kalp.
Hayır, hula hoop bu.
Ben. Ne?
Jimnastikçi kız.
Tamam, tamam buldum.
Son 5.
Ne?
Seni seviyorum.
Ne? Ay.
Gökçe. Ne oldu?
Tamam. Tamam. Ay, iyiyim. Şey oldu herhalde. Tansiyonum düştü heyecandan. Tamam yok şey iyiyim.
Tansiyon. Babasına çekmiş görüyorsun.
Ben artık müsaadenizi isteyeyim.
Estağfurullah yavrum. Müsaade senin. Her zaman bekleriz.
İnşallah, inşallah efendim.
Ay Demir Beyciğim her şey için çok teşekkürler. Ya oyunda çok iyiydiniz demek isterdik ama.
Birazcık tırt çıktım değil mi?
Yani.
O zaman iyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler. Ben sizi geçireyim.
Hadi iyi geceler çocuğum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şey Demir Bey.
Hı.
Ben her şey için çok teşekkür ederim.
Tamam. Daha kaç defa teşekkür edeceksin?
Ay, bilmiyorum ki.
Gökçe, asıl ben teşekkür ederim. Yani ben uzun zamandır böyle bir ortama girmemiştim. Hem eğlendim hem de ailecek vakit geçirdim.
Ailece?
Ailece? Neyse, yarın görüşürüz.
Allah'ım. Ay. Ay ölüyorum. Ay öptü o beni. Demir beni öptü. Ay. Ay. Allah'ım Allah öptü beni öptü.